Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Elif. Kanalıma videoma hepiniz tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tilki ya da köpek kiti almaya çalışacağız. Videoma like atıp kanalıma abone olun hemen bir parça ekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar ama o kadar emek harcıyorum. Bilmiyorum bu video komik mi olur? Yoksa normal ciddi bir şekilde sade mi olur? Ama yani bu videoda net kavga <laughs> falan olacak. Çünkü çok sinir oluyorum ben bu takaslarda. Sadece bir kişi varmış. Kısa istek atalım dedik. Tilki ya da köpek kiti. Neden böyle yapıyor bilmiyorum. Aa, tilkisi var Jimin'in. Jimin. Merhaba. Var mı tilkiti? Diyelim ki tilki koysun. Almak ister misin? 6 tane bir küçücük ayıcık varmış. Şunu koymamızı bekliyorum muhtemelen. Watchful ayıcık. Aşırı ayıcık. Parfümcü ayıcık koyamam. Çünkü parfümcü ayıcığı çok seviyorum. Başka ne koyayım? Bir tane bebek ayıcık koyayım. Almak ister misin? Abi. Evet arkadaşlar aldık tilkiti. Birazcık daha arayacağım. Orada küçük sevinçler yaşıyor. Sen stay. Merhaba. Oo. Almak ister misin? Ona 4 ayıcık verelim. 4 tane bir küçük ayıcık varmış. Olmazsa 5 diyeceğim. 5. Bende yok diyelim. Tamam.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim ayıcıklar bitecek.
6 tane mi? Yapamam. Bende yok diyelim. Çünkü çekiliş yapacağım size. <gasps> Ay niye söyledim? Evet, şimdi köpek kitimiz oldu arkadaşlar. Son bir takas daha yapacağım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi şu an burada kaç tilki ve kaç köpek kiti aldık bir sayalım. Bir köpek kiti ve bir tilki kiti alabilmişiz. Bence gayet güzel takaslar yapmışız. Neyse. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.